Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Antarktika oyunu oynuyoruz. Antarktika oyunu çok güzel. Hemen başlayalım. Kolay seçtim. Türkiye seçtim. Arkadaşlar oyunun amacını hemen anlatacağım. Oyunun amacı arkadaşlar, Antarktika'dayız. Antarktika dünyanın en soğuk yeri. Ve arkadaşlar burada arkadaşlar ilerleyerek parkur yaparak sona ulaşmaya çalışacağız. Arkadaşlar burada telsizimiz var acil durumlar için. Burada haritamız var. Bu haritada işte kamp 1 sıra sıra. Kamp 1, kamp 2, kamp 3, kamp 4. Kamp 4'te oyun bitiyor. Burada suyumuz var. Hadi o zaman gidelim. Burada dediğim gibi haritamız var. Hızlıca gitmek istiyorum. Şuradan fenerimizi açalım. Ve hızlı bir şekilde yola koyulalım. Aa! Neyse arkadaşlar biraz sinirlendim, kusura bakmayın. Arkadaşlar eksi 60 <clears throat> eksi <clears throat> arkadaşlar ben hasta oldum, kusura bakmayın. Arkadaşlar eksi 65 derece. Gerçekten çok soğuk. Antarktika'dayız. Vallahi Antarktika'yı bilmeyenler için anlatayım. Antarktika arkadaşlar dünyanın en soğuk yeri. Yani buraya gelirseniz ölürsünüz. Yani ben de ölürüm. Herkes ölür zaten. Yani çok soğuk dediğim gibi. Neyse. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. Dediğim gibi arkadaşlar seferleri geçeceğiz. Değişik bir oyun. Böyle yavaş yavaş yol aldık işte. Güzel yani, ben sevmeye başladım bu oyunu. Çok güzel bu oyun ya. Burada Türkler var. Selamünaleyküm agalar. Zıpla. Abi gece karanlığında bu... Aha adam düştü. Ölür şimdi. Arkadaşlar bu suya düşersek ölürüz ama buz gibi su. Vallahi ölürüz. Arkadaşlar şu kırmızı direklerde bizim nereye gideceğimizi gösteriyor. Güzel yani. Bu merdivenleri buraya kim koydu abicim? Eksi 81 derece. Oha. Abi buraya insan gelse ölür. Ama biz ölmüyoruz nedense. Ben niye bu kadar yavaş geçiyorum ya? Çok yavaşım. Arkadaşlar oyun çok uzun. Size tekrardan göstereyim. Kamp 1, Kamp 2, Kamp 3, Kamp 4. Ben konuşmayı unutuyorum bazen arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Abi niye karanlık? Sabah olsun. Sabah. Abi niye sabah olmuyor ya? Sabah daha güzel olur da neyse. Abi adamız canı çok az orada. Arkadaşlar sonsuz canımız var. Heh. Allah düşecektim az daha ya. Orayı nasıl geçeceğim ben abi? Orası sıkıntı bir yer.
Aha geçtim. Kolaymış. Buzulların yanına geldik. Değişik değişik yerler vallahi arkadaşlar. Ben anlamış değilim. Kayıyor lan. Neyse. Abi. Bu oyunu geçmek istiyorum. Hı? Geçebilir miyim? Bence geçerim. Abi uzun ya. Arkadaşlar çok soğuk dediğim gibi. Aa, sabah oldu, ışığı kapat, tamam. Huh. Arkadaşlar valla fırtına başladı ya, şeyimizi kapatalım şu şeyimizi. Heh, şimdi oldu. Fırtına başladığı için kapattım. Arkadaşlar Antarktika'ya gelsek vallahi ölürüz ha. Abi gözlerim ağrıdı ya. Şu oyunu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar vallahi her taraf buzlan, kafam ağrıdı. Aa, bitirmek istiyorum. Bu oyunu bitirmek istiyorum. Bu oyunu bitireceğim. Lan of, ben niye beceriksizim bu? Of. Of, neyse tamam, sessiz olacağım. Bak bu oyunu bitirelim. Aa, bu ip için değişim. Bu ipten aşağı düşersek ölürüz. Aa! Aa! Dedim işte, düştük. <laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? Olacak iş değil ya. Ben niye düştüm ya? Olsun, sonsuz canımız var, bir şey olmaz. Normalde olsa 3 canımız var. Zorda 1 can. Çok zorda yarım can. Çok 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 zorda az can. Yani çok tehlikeli bir oyun. O kadar zor ki. Oyun oynaya kadar gözünün çıkıyor yani, çok zor. Neyse arkadaşlar, engelleri geçelim. Burada birileri merdiven koymuş bizim rahat geçmemiz için. Bak yukarıda yeni başlayan yazıyor. Sefer sayısı 0 yazıyor. Tövbe estağfurullah daha ya. Allah'ım ya. Olacak iş değil. Tamam güzel. Bu ne abi? Ne kadar köprünün tahtaları düşmüş yere. Şimdi ölürüz kesin mal gibi. Mal olduğumuz için. Lan köprü mü sallanıyor? Aa, köprü sallanıyor. Buradan düşersek kurtuluşumuz yok ha. Zaten şu telefonu yeni aldım 10.000 TL'ye. Şimdi bu da yani 10.000 TL de şu an 20.000 TL arkadaşlar. De çok pahalı yani. O telefonda bile kasıyor kardeşim. Ama yine de güzel yani, öneririm. Vivo. Neyse. Reklam yapmıyorum kesin arkadaşlar. Reklam yok. Şaka yaptım.
Şimdi su çok az kalbimiz var. Az kalsın ölecektim kardeşim. Çok tehlikeli bu oyun. Şuradan su dolduralım biraz ha. Burada daha güçlü ekipmanlar varmış. Bunları alamıyoruz mu ya? Hadi gidelim o zaman. Şuradan şokolatımızı alalım. Valla ben devam ediyorum kardeşim. Kamp 1'e kolay bir şekilde geldik. Bazen takıldık, düştük. Ama yine de iyi geldik. Lan kayıyoruz oğlum. Geçtik tamam. Kolay kolay. Kardeşim ne geçmedin lan? Korktun mu? Kolay kolay güzel. Şimdi arkadaşlar dağa çıktık. Dağ çok yüksek. Yerden 506 metre yükseklikteyiz. Gerçekten çok fazla. 506 metre de çok soğuk ya. Eksi 53 derece. Ben bir kere Kars'a gitmiştim, donmuştum arkadaşlar. Kars eksi 22 dereceydi. Orada bile çok üşümüştüm. Ama burası daha soğuk Kars'tan. Yani buraya gelirseniz ölürsünüz yani. Kurtuluşunuz yok. Şimdi ne yapacağız? Ha, şu aşağıdan gideceğiz. Tamam. Şuradan çıkalım. Hızlıyım abicim. Git git nereye kadar? Vallahi buradan düşersek kurtuluşumuz yok. Size söyleyeyim arkadaşlar. Devam edelim. Ne yazıyor burada? Güvenli yazıyor, terk edildi yazıyor. Güvenli abicim. Ben hiç başım belaya sokmam kardeş. Bak güvenli ne kadar güzel. Niye ben enayi gibi terk edilmişten gideyim kardeşim? Mal mıyım ben? Mal olanlar yapar bunu. Bak terk edilmiş yerin her tarafı kırılmış. Baksana. Oradan gitseydik ölürdük. Ana adam terk edilmiş yerden gitmiş ölmüş arkadaşlar. Acaba bu adamın annesinin, amcasının, dedesinin, avukatının, sevgilisinin, evladının, kız kardeşinin, amcasının, sevgilisinin, kız arkadaşının ismi neydi? Bu arada arkadaşlar dediğim şeyde bir yanlışlık var. Amcasının sevgilisinin kardeş, erkek kardeş dedim. Ya, neyse daha bir şey demeyeceğim. Çok boş yaptım. Arkadaşlar ben zıplayarak ineceğim. Böyle çok uzun sürüyor. O oyun uzun ya. Ha aşağıda bir yer var. Sis de var. Her tam oldu. Koş. Geldim abicim. Geldim. Koş. Ha, orada bir karı var.
Selamünaleyküm. Ne haber? Haydi gidelim. Neyse arkadaşlar. Gideceğiz. Kar motoru çıkardım. Şimdi bununla gidiyoruz. Allah! Bela Allah ya. Öf, ne kadar gerizekalı bir insanım. Niye böyle şeyler oluyor arkadaşlar? Böyle şeyler benim başıma mı geliyor? Ne kadar bokum lan. Kim bok acaba? Neyse küfürlü konuşmayacağım, kusura bakmayın. Şurası vallahi ölürüz oraya gidersek. Hızlı hızlı bak. Ha, ben oraya gitmiştim de ölmüştüm, hatırladım. Of of. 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 Abi ne kadar değişik bir şey lan bu. Hadi ilerlesene be kardeşim. Tamam. İyi gidiyoruz lan, heyecanlandım. Ah. Basıyorum abi ya. Ne kadar iyi gidiyorum ha. Ne kadar kralım lan. He. Ana ileride penguenler var. Penguenlere bakın. Ne kadar tatlılar. Küçük penguen, büyük penguen. Bir sürü penguen var. Şu penguenlere bakın ne kadar tatlılar. Helal olsun lan size penguenler. Valla bizden daha akıllısınız ha, helal olsun. Haydi gidelim. Penguenler çok akıllı hayvanlar arkadaşlar. Penguenler. Penguenler. Burası neresi la? Tamam dur. Ha, suya dalacağız. Nefesimi tutacağım. 3, 2, 1. <gasps> Tamam iyiyim arkadaşlar, sıkıntı yok. Dondum lan suda. Su çok soğuktu. Arkadaşlar başım dönüyor. Etrafı göremiyorum. Sakın denemeyin. Ölürsünüz valla. Evet arkadaşlar, bu güzel videomuzun sonuna geldik. Bir dakika dakikamızda bir tane daha yapsak mı? Düşündüm, yapmayalım. Çünkü zaten çok terledim, çok susadım. Evet arkadaşlar, bu güzel videomuzun, çok efsane videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu çok beğenmişsinizdir. O kadar beğeni, Allah helal olsun. Neyse arkadaşlar. Vallahi biraz beynim paranoya yaklaştı, o yüzden kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İkinci bölümde Kamp 3, Kamp 4, Kamp 5. Hadi görüşürüz.